Marcus Aurelius. Marcus Aurelius Antoninus Augustus yüz altmış bir yüz seksen yılları arası Roma İmparatoru. doksan altı ila yüz seksen yılları arasında görev yapan beş iyi imparatordan sonuncusudur ve aynı zamanda en önemli Stoacı filozoflardan biri olarak kabul edilir. Söylediği sözlerden derlemeler okuyalım. Kendi mutluluğunuz sadece kendinize bağlıdır. İnsanın başına kaldıramayacağı hiçbir şey gelmez. Sabahın alaca karanlığında uyanmak sana zor geliyorsa şu düşünceye başvur. İnsanca bir yaşam için uyanıyorum. Eğer doğuşumun nedenini ve evrene getirilişimdeki amacı yerine getireceksem, yine de somurtkan olabilir miyim? Yoksa yatmak ve örtüler altında kendimi sıcak tutmak için mi meydana getirildim? Akıl, başkaları için duyulan sevginin zeminidir. Sabah kalktığında hayatta olmanın nasıl bir ayrıcalık olduğunu düşün, nefes almanın, sevmenin. Her şeyi, en küçük şeyi bile ilahi olanla insanı birleştiren bir bağı hatırlayarak yap. Kendi içini kaz. Senin içindedir iyilik kaynağı. O kaynak ki süreklice kazarsan süreklice fışkırabilir. Herkes yalnızca yüreğini verdiği şeylerin değeri kadar değerlidir. Başkalarının ne dediğine, ne yaptığına, ne düşündüğüne aldırış etmeyen, sadece kendi işini adaletle ve iyilikle yapmaya çalışan ne çok zaman kazanır.
Duyduğumuz her şey bir görüştür, bir gerçek değil. Gördüğümüz her şey bir bakış açısıdır, hakikat değil. Biraz zaman geçsin, her şeyi unutursun. Biraz zaman geçsin, her şey seni unutur. Eğer birisi yanlış yapıyorsa ona nazikçe yol göster ve nerede yanlış yaptığını anlat. Eğer bu da onu düzeltmiyorsa kabahati kendinde ara, hatta daha iyisi hiç kimsede arama. Başkaları ne yaparlarsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler, ben kendi adıma iyi bir insan olmalıyım. Tıpkı zümrüt ya da altın yahut erguvan. Kendi kendine durmadan şöyle diyormuş gibi, başkaları ne yaparsa yapsınlar, ne söylerse söylesinler, kendi adıma ben zümrüt olarak kalacağım, rengimi koruyacağım. Hayatının mutluluğu düşüncelerinin niteliğine bağlıdır. Onun için buna dikkat et. Fazilete ve eşyanın tabiatına uymayan hiçbir düşüncenin kafanı işgal etmesine müsaade etme. Birçok insan bulamadığı için değil, zevk almak için durmadığından dolayı mutluluktan payına düşeni alamaz. Eğer gerçekten sahip olduğumuz biricik şey içinde bulunduğumuz an ise ve sahip olmadığımız bir şeyi yitirmemiz de mümkün olmadığına göre, birisinin elimizden alabileceği tek şey yaşadığımız andır. İçini kaz, içinde iyilik pınarı var. Sen sonsuza dek kazarsan, o da sonsuza dek akacaktır. Ölümden değil, bir türlü hayata başlayamamaktan kork. İmajinasyon, yani gündüz rüyaları, beni bırakın, sizi istemiyorum.
Olaylara sana düşüncelerini kabul ettirmek isteyen insanın baktıkları açıdan değil, kendi gördüğün açıdan bak. Dünyadaki hiçbir çıkar, verdiğiniz sözü tutmamaya veya kendinize olan saygınızı kaybetmeye değmez. Çok defa kötülüklerle karşılaşırsın. Unutmaman gereken şey, karşılaştığın her olayın aslında daha önceden de gerçekleştiğidir. Hep aynı şey. Hangi zamanın tarihinden söz etsek, aynı şeylerle karşılaşırız. Yeni olan hiçbir şey yok. Her şey kendini tekrarlıyor ve şimdiki zaman çabucak geçiveriyor. Yıldızların yer değiştiğini görmek mi istiyorsun? Onlarla birlikte dönmen gerek. Hayatımız düşüncelerimizin eseridir. Eğer bir dış etken sizi üzerse, duyduğunuz acı o şeyin kendisinden değil, sizin ona verdiğiniz değerden geliyordur. Onu da her an ortadan kaldırma gücünüz vardır. Birisine bir iyilik yaptığında ne bekliyorsun? Doğru şeyi yaptığından ötürü hoşnut olman ve bu iyiliğin karşılığını beklememen gerekmez mi? İnsanlar birbirleri için yaratılmıştır. Ya onlara doğru yolu göster ya da onlara karşı anlayışlı ol. Bir şeyi yapmak yalnızca sana zor geliyor diye bunun bir insan için olanaksız olduğunu düşünme. Eğer bir şey insan için olanaklıysa ve insan doğasına uygunsa, senin tarafından da yapılabileceğine inan. Kendisiyle uyum içinde yaşayan, evrenle uyum içinde yaşar. Tek bir dünya, tek bir hakikat, tek bir tanrı, tek bir kanun vardır. Şunu asla aklından çıkarma. İster üç bin yıl yaşa, ister otuz bin yıl, şu anda sahip olduğundan başka bir yaşamı yitiremezsin ve mevcut yaşamın sona erdikten sonra yeni bir yaşama da sahip olamazsın.
Birisinin hatasına öfkelendiğinde derhal kendine bak ve kendinin de nasıl hata yaptığını düşün. Örneğin iyinin paraya ya da hazza ya da bir parça şöhrete eşdeğer olduğunu düşünmen gibi. Bunun bilincine vardığında özellikle de seni öfkelendiren kişinin gergin olduğunu ve yapabileceği pek başka bir şey olmadığını ayrımsadığında öfkeni hemen unutursun. Ve eğer bir yolunu bulabilirsen, karşındaki insanın gerginliğini gidermelisin. Sağlıklı bir göz, görülebilen her şeyi görebilmelidir ve yalnızca iyi olan şeyleri görmek istiyorum demez. Çünkü bu ancak hastalıklı bir gözün durumudur. Sağlıklı bir kulak ve sağlıklı bir burun, işitebilecek ve koklanılabilecek her şeyi algılamalıdır. İyi insan nasıl olmalı diye tartışarak daha fazla vakit kaybetme. İyi insan ol. Tüm zaferlerin sırrı, bariz olmayan şeyleri düzenlemede yatar. Öfkenin sonuçları nedenlerinden çok daha üzücüdür. Başkalarının sözlerini dikkatle dinlemeye alıştır kendini ve konuşanın zihnine girmeye çalış elinden geldiğince. Evren değişiyor. Hayatımız düşüncelerimize göre şekilleniyor. Yaşamdaki mutluluk da düşüncelerimizin kalitesine bağlıdır. Eylemlerinde ihmalkarlık gösterme. Sözlerin karışık, düşüncelerin düzensiz olmasın. Ruhun ne kendi içine kapansın ne de taşsın. Kendine zaman ayır. Sana ait olmayanın peşinde koştuğunda gerçekten sana ait olanı yitirirsin. Her şey fanidir, hatırlayan da, hatırlanan da. Düşüncelerin ne ise yaşamın odur. Yaşamının gidişini değiştirmek istiyorsan, düşüncelerini değiştir. Marcus Aurelius. Teşekkürler.